Hani sen bu kızın öldüğünden emindin, ne oldu?
Sana Salkım Göreli'nin öldüğünden hani emindin diye soracaktır.
E yani illaki.
İyi yalanın tek bir kuralı vardır Halil. Basit olması. Gerçeklik katmak için ne kadar çok yalanla süslersen patlarsın. Detay ne kadar çok olursa hatırlaman da o kadar güç olur.
Vay anasını ya. Gerçi senin gibi bir üstad varken bu yalanın raconunu kim bilebilir ki başka, değil mi?
Hayır Allah'ın cezası hayır. İyi yalancı olduğum için bilmiyorum. Böyle çok suçlu yakaladığım için biliyorum. Anladın mı? Her neyse bak şimdi. Basit yalana sadık kalacaksın. Ama ondan sonra söylediğin her şey tamamen gerçek olmak zorunda. Ee, Ali Fuat'ın kızına yazdığı mektupları kullan. Onu korumak için, o zarar görmesin diye ondan uzak durmasını kullan. Halil, yalana doğru miktarda doğru katarsan dost doğru olur.
Senin Zeynep'e yaptığın gibi değil mi? Ulan şimdi senin elini mi sıkayım yoksa boğazını mı sıkayım karar veremiyorum ha. Ama bak şu iş bir bitsin. O zaman canına okuyacağım ben seni. E hadi. Bu cümledeki yalanı da bul hadi.
Dündar'a ne söyleyeceksin Halil? Hani Salkım Göreli'nin öldüğünden emindin?
Yani ben emindim. Emindim çünkü ben Ali Fuat'a inandım. Yani eyvallah dedim adam ne dediyse. Ama sen o gün bana dedin ya böyle yaşıyor falan diye. Ben de şüphelendim, bir araştırayım dedim. Ee, bir de tabii bu ortaklığa şart koştuğun için bir vazife olarak bildim yani. O yüzden araştırdım.
Peki izine nasıl rastladın?
Ee, bu rahmetliden kalan eşyalar falan vardı. Ben hiç bakmamıştım zamanında. Baktım kızına yazdığı mektupları falan buldum. Yani kızın adresini falan da buldum bu arada ama oradan taşınmış. Ama merak etme ben bir iki güne bulurum. Ha bu arada kızın adı Salkım Göreli değilmiş.
Neymiş?
Ee, şimdi bir dakika. Ben sana Ali Fuat'ın kızını vereceğim, tamam. Ama bir şartım var.
Ya delikanlı, benim bu kıza bir zarar falan vereceğimi düşünmüyorsun değil mi?
Nasıl ya? Ya bir dakika, bir dakika. Senin böyle bir niyetin mi var?
Yok canım, nereden çıkarttın? Hiç öyle şey olur mu?
Hayır, ben bunu baştan bileyim de bak ben böyle kötü şeylere sebep olmak istemem yani. Benim amacım iş yapmak sadece.
Ya delikanlı, hayır. Hiç öyle bir niyetim olabilir mi? Sen yani bir şartın var deyince ağzımdan öyle çıktı.
Ha. İyi. Öyle bir şey yok diyorsun yani.
Elbette ki yok. Böyle bir şey olamaz. Neymiş şu şartın? Söyle bakalım.
Bizim şu yapacağımız otel var ya. Yüzde elli bir hisseyi ben alırım.
Ne? Ne diyor bu sabah? Ya ben bugüne kadar kime yüzde elli bir ortaklık vermişim ha? Kime? Bu cüret nereden geliyor delikanlı?
Nereden geliyor biliyor musun? Gece hesabı bana kitlemenden geliyor. Yani senin gibi böyle varlıklı bir adam ince hesaplar peşinde koşuyor ya. E ben niye yüzde birlik bir şey kovalamayayım ya? Ha? Ee Dündar Efendi. Ne diyorsun? Anlaştık mı? Yüzde elli bir hisseyi bana ver. Ali Fuat'ın kızını al.
Of! Anlaştık. Para göz herif seni. Elinde kozun var tabii. İyi kullanıyorsun. Böyle herifleri severim. Senin ticarette yolun açık.
Ben de imza için gerekli belgeleri en kısa sürede hallederim.
Güzel.